Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine video çekiyoruz. Bugün aslında bir duyuru yapacağım yine. Delireceğim bak. Bak abi. Bak, bir dur telefon ya. Nereye koyacağım? Durun. Ben telefonu nereye koyacağım ya? Bak arkadaşlar. Bak çıldıracağım. Benim ya hani bu YouTube'un salaklığı. Aa! Ben bu YouTube'un salaklığından tüküreyim ya. Allah çarpsın çok sinirlendim bak. Abi arkadaşlar bakın şöyle bir sorun var. Ben video çekerken video bulanık gözüküyor. Bunu nasıl çekeceğim ya? Hani ben mesela bugün ES çektim. O video bulanık. Niye bulanık? Hani o video niye bulanık? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu duyuru böyleydi. Yani kısa bir duyuruydu. Video nasıl bulanık olmayacak onu yorumlara yazın. Bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman bay bay.